Evet, herkese merhaba. Darbukada 2-4 ana usul biliyorsunuz. Teke, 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 teke şeklinde başlamıştık. Sonra bunu biraz daha çeşitlendiriyoruz. Özellikle sol el parmaklarımız çalışsın diye. Dum, te, te, dum, te, te, dum, te, te, dum, te, te, dum, te, te demiştik. Sonrasında sadece teklerde 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3 şeklinde yaptık. Bunları ne yapacağız? Çalışacağız. Şimdi sadece ayrıntılı bir şekilde 1, 3, 1, 1, 3 şeklini göstereceğim. Çalışırken aynı söylediğim gibi ezberinize alın, ondan sonra 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 3, 1, 1, 3 şeklinde yapacağız.